Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Samsung Level U2 Bluetooth kulaklığından biraz bahsetmek istiyorum. Biraz teknik özelliklerini anlatacağım. Kutu açılımını beraber yapacağız. Biraz göz atacağız kulaklığımızın özelliklerine ve videoyu sonlandıracağım. Samsung Level U2 2020'nin son çeyreğinde çıkan bir kulaklık. Daha önce Samsung Level U modeli kullanımdaydı. Samsung Level U yapılan değerlendirmelerde oldukça başarılı sonuçlar almıştı. Şimdi Level U2'yi çıkardılar. Level U'ya göre tabii ki artıları mevcut. Onlardan da biraz bahsedeceğim. Samsung Level U2'nin 41,5 gram bir ağırlığı mevcut. Ve 18 saat batarya ömrüne sahip bu kulaklık. 13 saat sürekli konuşma, 18 saat sürekli müzik dinleme imkanına sahip oluyorsunuz bu kulaklıkla beraber. Ve 500 saatte standby'da sürekli bekleyebiliyor bu kulaklık. Evet, şimdi kutu açılımımıza geçelim. Evet, kutumuzu açıyoruz. Kulaklığımız çıkıyor kutunun içerisinden. Garanti kartı, kullanma kılavuzu, 2 adet kulak içi pet ve kulaklığımız çıkıyor. Evet. Gördüğünüz gibi boyuna asılan bir kulaklık. Boyuna asılır olmasının en büyük artılarından bir tanesi sürekli kulağınızın içerisinde taşımanıza gerek yok. Ve boynunuza astığınız zaman 41,5 ağırlığından dolayı da neredeyse boynunuzda olduğunu unutuyorsunuz. Şu şekilde mıknatıslı yapıya sahip. Üzerinde görmüş olduğunuz gibi 4 adet düğme mevcut. Açma kapama düğmesi, ses açıp kapama düğmeleri ve bu ses açıp kapama düğmeleriyle şarkı atlatma, şarkı geriye alma ve telefonu yanıtlama gibi özelliklere sahip oluyorsunuz. Buradan da müziği başlatıp durdurma ve telefona cevap verip telefonu kapatma gibi özellikleri kullanabiliyorsunuz. Samsung Level U2'nin Samsung Level U'ya göre en önemli farklarından bir tanesi artık Type-C girişe sahip olması. Kulaklığınızı Type-C porttan şarj edebiliyorsunuz. Samsung Level U2'nin en güzel özelliklerinden bir tanesi de çift cihaza bağlanabilme özelliği. Örneğin diyelim ki bilgisayarınızdan Bluetooth'la müzik dinlerken aynı anda telefonunuza da bağlıyken telefon geldiği zaman otomatik olarak müziği kapatıyor ve Telefona geçiş yapıp telefon konuşmanızı gerçekleştirebiliyorsunuz. Çok kısa bir inceleme oldu. Ama dediğim gibi U'ya göre farkları, Samsung Level U'ya göre farkları tabii ki konuşma süresi biraz daha arttırılmış durumda. Müzik dinleme süresi biraz daha arttırılmış durumda. Samsung Level U'da da 500 saat standby vardı. Bunda da aynı şekilde, fakat bunda dediğim gibi 18 saat kesintisiz müzik dinleme özelliği getirilmiş. Batarya ömrü gayet güzel olmuş, uzatılmış. Ses kalitesine geldiğiniz zaman da şu anda henüz daha kulaklığı yeni kullanmaya başladım. Ama genel olarak bas kalitesinden ve tiz kalitesinden oldukça memnunum. Dışarıdan gelen gürültüleri de telefon konuşması esnasında karşıya oldukça keserek gönderiyor. Bu konuda da başarılı bir iş çıkarmış Samsung. Ağırlığından dolayı da bütün gün boyunca boynunuzda durduğunda hiçbir şey fark etmiyorsunuz. Sanki boynunuzda bir kulaklık yokmuş gibi oldukça rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Bugün size bidonla Samsung Level U2 kulaklığı anlatmaya çalıştık. Umarım karar vermenizde faydalı bir video olmuştur. Hepinize iyi günler diliyorum.